Veriyorum. Linkin etiketini buraya bıraktım. Siz de tıklayıp alabilirsiniz. Güzel bir şekilde hoh diyelim. Haydi buyurun. Eşeği.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Temizlik takıntısıyla ünlenen Kadir Ezildi paylaştığı hikayesinde kamera kapandı zannetti, küfürü bastı. Bir diş macunu reklamı için Instagram'da hikaye paylaşan Ezildi tam son anda kamera kapandı zannedip küfürü bastı ve ardından hemen paylaşımını sildi. Takipçilerinden kaçmayan bu detay kısa sürede gündem oldu. Kadir Ezildi'nin küfür edip hemen sildiği o paylaşımı hikayemizde var. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videolardan ilk sizlerin haberiniz olsun. Hoşçakalın.